Uy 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 uy. Uy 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 uy, sırtım sırtım sırtım. Uy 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 uy. Ula Allah sizi bildiği gibi yapsın. Nereden bulaştı bu uyuz hastalığı bize?
Vallahi her gün yıkanik, temizlik yapik. Ben de anlamamışam Selo.
Ayşe kızım, senin gittiğin dikiş nakış kursundan bize bulaştırmış olmayasın.
Dikiş nakış kursunda kimse de uyuz yoktur baba. Benden bulaşmamıştır.
La Selo, sen son zamanlarda pek bir gitmeye başladın şu kahvehaneye.
He?
Oradan getirmiş olmayasın şu uyuzu.
Neyse ne canım. Ee, Ayşe kızım sen şimdi al şu parayı, hemen git eczahaneye. Babam yolladı dersin. İyisinden uyuz ilacı al gel. Hadi.
Ben gitmem baba. Eczacı bizi tanır, utanırım.
Uy, kızım birazcık aklını kullan. Ee, Sen de bize almadığını söylersin.
Ne diyecek peki?
Hediyelik alırım dersin.
Vıy.
Bu kaybananın kızı köye gitti leblebiler getirdi bana. Dedim ha Çorum leblebisi yirmi milyona gelir bana bu kadar leblebi. Sanki dedim ha tomar Çorum'u getir. En çirkinlerinden de getirdi bana. Allah'ın belası hiç yiyilmez.
Oy. Oy benim. E kadın biraz insaf etti daha yeni süpürdüm ha buraları.
Konuşma. Çarık ağızlı.
Bana bak kaynana. Bu evde ikimizden biri fazladır.
O yarabbi şükür bir şey anladım. Fazlalığın kim olduğunu da bulmuşsundur herhalde.
He bulmaz olur muyum? Sensin tabii ki.
Yok ya burası benim evimdi. Sen geldin git babanın evine.
Bana bak kaynana. Aklıma bir şey geldi. İkimiz atışacağız. Atışmada kim kazanırsa ha bu evde kalır, kazanmayan da toplar bohçasını gider. Aha da bohçayı da hazırladım.
Sen sirdun kaşınıyor. Gel bakayım.
Ama sana saygım var. Sen büyüksün. En önce sen başla.
Ben başlayacağım. Bir kavur gelin ettim küş gitmesin Allah'a. Bir kavur gelin yaptım küş gitmesin Allah'a.
Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha. Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha.
E kız senin soyunda vardır Kadir'in adı. E kız senin soyunda vardır Kadir'in adı.
Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı. Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı.
İnsanlıktan payın yok hayvansın yüzde doksan. İnsanlıktan payın yok hayvansın yüzde doksan.
Sen de aynı camesun sade boynuzun noksan. Sen de Came susade boynuzun noksan.
Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim. Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim.
Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim. Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim.
Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun. Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun.
Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Ne bohçan? Hadi koy ola.
Dur dur dur. Otur bakayım, sen hılalık yaptın, hılebazlık yaptın.
Yo.
He, ben yer miyim öyle? Şimdi sen başlayacaksın Türkiye.
Ey. Babamın gelinleri elini vurmaz suya. Babamın gelinleri elini vurmaz suya.
Duyan da zannedecek çok hanım idun köye. Duyan da zannedecek çok hanım idun köye.
E kaynana sen beni kırk dereden aşırdın. E kaynana sen beni kırk dereden aşırdın.
Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın. Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın.
E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar. E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar.
Eşimden sonra beni ancak teneşür paklar. Bu yaştan sonra beni sade teneşür paklar.
Dilerim deduni Mevlam göstersin ba. Dilerim deduni Mevlam göstersin ba.
Da ne çok seviniyorsun tonum miras sana. Ne çok seviniyorsun tonum miras sana.
O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz. O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz.
Senin çarruk ağzını başka bir şey saramaz. Senin çarruk ağzını başka bir şey kapatmaz.
Ben seni geçemedim sen de türküler yedek. Ben seni geçemedim sen de türküler yedek.
Sen dünkü sidiklisin penisa eski petek. Sen dünkü sidiklisin penisa eski petek. Ah be, dünya var imiş. Etti sekiz.
Gel.
Selamun aleyküm doktor oğlum.
Ve aleykümselam amca, hoş gelmişsin, otur.
Tahlillerin sonucunu öğrenmeye geldim. Sonuçlar belli oldu mu?
Oldu amca oldu, hem buradadır.
Son durum nedir?
Vallahi pek iç açıcı değildir amca.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Pek hayır da değildir. Böbreklerde taş var. Kandaki demir oranı çok yüksektir. Eh, senin eklemlerde kireçlenme var. Ayrıca bir de kum dökürsen amca.
Maşallah, maşallah. Maşallah, elhamdülillah çok şükür. Bunların hepsi bende. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun. Bugünleri de bana gösterdin. Elhamdülillah çok şükür.
Ya amca ne şükür ediyorsun, neye maşallah diyorsun? Bunun neresidir Allah aşkına yok?
<laughs> Olur mu oğlum? Beton, taş, demir, tuğla, kiremit, kum. Ne ararsan var. Beton gibi maşallah. <laughs> Elhamdülillah.
Ben sana daha ne diyeyim amca?
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Buyur.
Ekmek var mıydı?
Ekmek? Yok yok, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Yok kardeşim, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ya kardeşim burası eczane, tamam mı? Burada ekmek olmaz. Ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Yok kardeşim, yok yok, ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ya anlamayın musun ya? Ya anlamayın mısın? La burası eczane, burada ekmek satılmaz. Ekmek yok.
Ekmek var mıydı?
Ulan bir daha ekmek var mı diye sorarsan var ya, sen ha bu alnından ha bu duvara çivilerim, tamam mı?
Çivi var mıydı?
Yok.
Ekmek var mıydı?
Hay seni.
Nedir? Hanımefendi, anlamıram. Sabah kalkıyorsunuz, evi bu halde buluyorsunuz, fakat soyulduğunuzu anlamıyorsunuz.
He memur bey.
E peki neden?
Kocam çoraplarını arıyor sanmıştım.
E peki soyulduğunuzu ne zaman anladınız?
Kocamın çoraplarını bulduğum zaman.
E, ve?
Efendim hepimiz e, sebze meyve pazarına gideriz. E, oradaki satıcılar işte seçmece, kesmece bunlar bağırır. Kimisi de e, ürününe el bile sürdürmez. Satıcıları uyuz eden müşteri tipi, bakıp da hiçbir şeyi beğenmeyen müşteri tipidir. Bu tip insanlar her şeye bir bahane, bir kusur bulurlar. Yok efendim elma niye bu kadar sert? Yok mandalinanın kabuğu niye bu kadar kırmızı? Derken e, satıcıyı da çileden çıkarırlar. Bir de kararsız, pimpirikli müşteriler vardır. Bu tip müşteriler gazetedeki e, sağlık haberlerini takip ederler. Hangi meyve kaç kalori, e, hangi meyve cilde iyi gelir? Yani bunlar kafayı sağlıkla bozmuşlar. Ve neye alacaklarına da bir türlü karar veremezler. Eski bir e, atasözünün e, dediği gibi en e, yanlış karar kararsızlıktan daha güzeldir. İzleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Emice, hoş geldin. Burası vitamin deposu A, B, C, D, E hepsi buraya Bak Emice.
Ha böyle bir bakayım. Uşağım bu nedir?
Ha bu mu?
He.
Ananas vitamin deposu ye. Tam sana göre.
Yok yok kalsın ya. Ben bunun adından bir şey anlamadım. Tadından hiçbir şey anlamam.
Sen bilirsin.
Uşağım sen en iyisi bana iki yüz elli gram mandalina ver.
Tamam Emice. Poşet alalım. Suni suni iyice alın.
Şey uşağım yok yok. Mandalina kalsın. Vazgeçtim. Bana sen e, üç yüz yetmiş beş gram nar ver.
Ayıpsın Emice. Bu işleri melin nimettu. Ayıpsın. Bunun suyunu sık iyice alın.
Şey ya uşağım kusura bakma da ya. Ben nar almaktan da vazgeçtim. Sen bana buradan bir üç yüz gram muz verir misin?
Emice kızmaya başlarım ha. Bir karar ver artık. İşim gücüm var.
Hadi uşağım hadi.
Tamam Emice.
Şey uşağım ya kusura bakma ya muzdan da vazgeçtim. Bana buradan bir beş yüz gram portakal tart ya.
Emice beni deli etme. Bir karar ver artık da.
Portakal portakal. beş yüz gram olsun. Bir gram fazla olmasın.
Ya sattık belayı arkadaş ya.
Şey uşağım ya kızacaksın bana ama ben portakal almaktan da vazgeçtim. Portakal da istemiyorum. Bana sen
Emice ben zaten sana satmayarım. Ha bana çek git bakayım. Hasta mısın nesin ya? Git başımdan.
durup dururken eğer sen bana sinirlenmeseydin ben buradan bir sürü meyve alacaktım. Şansını kaybettim.
Ya git işine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.